Türkiye İhracatçılar Meclisi 2021 yılı Temmuz ayı ihracat oranlarını açıkladı. Açıklanan verilere göre Elazığ'da Temmuz ayında 27 milyon 599 bin dolarlık ihracat yapıldı. Türkiye İhracatçılar Meclisi Elazığ'ın 2021 yılı Temmuz ayı ihracat rakamlarını açıkladı. 2020 yılı Temmuz ayında Elazığ'da 6 milyon 602 bin dolar ihracat yapılırken 2021 yılının Temmuz ayındaysa 27 milyon 559 bin dolarlık ihracat yapıldı. Yani Elazığ'ın ihracat oranında geçen yılın aynı ayına göre 20 milyon 957 bin dolarlık artış yaşandı. Ocak ayında Elazığ'ın ihracat rakamları 19 milyon 548 bin dolar olurken Şubat ayında ise ihracat rakamı 31 milyon 435 bin dolar olmuştu. Mart ayında ise düşüş yaşanmış ve ihracat rakamları 21 milyon 32 bin dolara düşmüştü. Nisan ayına gelindiğinde ise ihracat rakamları 57 milyon 385 bin dolar oldu. Nisan ayında ihracatta rekor kırılırken Mayıs ayına gelindiğinde 40 milyon 506 bin azalarak 16 milyon 874 bin doları buldu. Haziran ayında ise yükseliş yaşandı ve 19 milyon 749 bin dolar ihracat yapıldı. Yükseliş Temmuz ayında da devam etti. 2020 yılıyla bu yılın ihracat oranları değerlendirildiğinde rekor bir yükseliş görülüyor. Geçen yılın ilk 7 ayında 82 milyon 47 bin dolarlık ihracat yapılırken bu yılın ilk 7 ayında 192 milyon 880 bin dolarlık ihracat yapıldı. Elazığ bu oranla Türkiye genelinde en fazla ihracat yapan 37. şehir oldu. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin açıklamasında Elazığ'da en çok hangi sektörlerde ihracat yapıldığı da tespit edildi. Araştırmaya göre Temmuz ayı içerisinde Elazığ'da en çok madencilik ürünlerinde ihracat yapıldı. Bu sektörde yapılan ihracatın tutarı 25 milyon 580 bin dolar oldu. İkinci sırada ise 771 milyon dolarlık ihracatla mobilya, kağıt ve orman ürünleri geldi. Üçüncü sırada da 407 bin dolar ihracatla su ürünleri ve hayvansal mamuller sektörü geldi.